Birazdan haritada koyarım. En uç noktası burası Van Gölü'nün. İşte böyle. Bu taraflarda böyle o girinti çıkıntılı yer dediğimiz yer burası. Yola devam edelim. Çakıltaşı Aile Plajı'na gireceğiz birazdan. Ana yoldan aşağı doğru iniyoruz. Böyle nasıl diyeyim size? Topraklı bir yol ama fena değil. Gidiyoruz bakalım. Burada çadır kampı da varmış. Görüşmüştük daha öncesinde. Varmak üzereyiz. Evet Seda Hanım, anlat bakayım şöyle yolunu falan.
Yol kötü.
Yol kötü. Kötü derken çok da kötü değil aslında.
Yani toprak yol.
O toprak yol yani. Şöyle nereye gidiyoruz?
Daha da çok var ayrıca.
Çakıl Adası.
Bak orada yazmış.
Evet. Bir bakalım bakalım nereye gidiyor burası. Girişe geldik. Bir bakalım içeriye bir gezeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş. Görmüş olacağız.
8-19 arası.
Şöyle dur da bir bakalım bakalım.
Oy.
Günlük kalma ücreti 250 lira demişti. Yani piknik yapma ve denizlik diyor, araç başı istiyor.
Kişi başı mı dedi ama?
Çadırla kalmak istersen de ekstradan 300-350 lira daha para veriyorsun. Sahilde ön sırada yer ayarlarız demişti.
Anne,
Bu şekilde bir çalışma şeyleri var.
seni acayip seviyorum.
Prensipleri diyeyim. Güzel ama dalgalı gibi mi bana mı öyle geldi? Normal ama.
Dalga var.
Dalga var, bu tarafta var da diğer tarafta yok gibidir. Ama görüntü güzel yani açıkçası gerçekten güzelmiş. Değil mi?
Evet. Ama koymuşlar. Büyük kayalar olsun.
Böyle biraz yaklaştıralım.
Bugün cumartesi ya.
Gel diyor. Şöyle Seda Hanım ilerle.
Şuraya bıraksaydım.
Tamam. Biraz dolaştık. Kamera çekimi yapmamıza izin vermediler açıkçası. Ama şöyle genel bir izlenimde bulunalım. Şöyle bir marketi var. Yan tarafta çadırların kurulduğu bir alan var. Alan güzel. Hafif rüzgarlı. Onun haricinde işte aileler böyle gölgelikler var. Kiralıyorsunuz. 250 lira normal fiyatı varmış. Rezerve ettirirseniz de 300 liraymış fiyatı. Çadır kurma hakkında kesin bir bilgi vermediler ama çadır yerleri varmış. Durum bu şekilde. Uzaktan baktığınız zaman çok güzel gözüküyor ama suyun içerisi biraz yosunluydu. Yeşil yeşil yosunlar vardı.
Şurada da kayalar var. Sen giderken görebilirsin.
Şurada da şöyle gösterebilirsek, çok da gösteremiyoruz. Durum böyle. Yani gelinebilir, piknik yapılabilir ama yüzmek için biraz bize yosunlu gibi geldi açıkçası. Adilcevaz'daki yerin kesinlikle yani yanına yaklaşamaz.
Yok canım orada.
Onu da vurgulamamız gerekir. Ama gene de güzel bir yer. Onu da vurgulayalım yani. Doğal bir güzellik. Durum böyle. Şimdi Erciş'e doğru yola çıkıyoruz. Erciş yolundayız.